Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yapılmış olan Süryani büyülerinin nasıl bozulduğunu anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu da görünen yerlere. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Bu kağıdı nasıl hazırlayacaksınız? Öncelikle telefonla ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdın bilgisayardan çıktısını alın ve dediğim işlemi gerçekleştirin. Her şey yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz olarak bu bakımları sağlıyoruz. Tek şartımız bizi hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere insanlara güzel görünmeniz için yapılacak olan bir işlem hazırlıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu güzel olum sonucu göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere bir ücretsiz yıldızlama bakımı yapalım. Sorunun problemi nereden geldiğini çözelim. Ona göre ayrıntılı bir şekilde işlerinize yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.